Evet. Değerli Kahramanmaraşlar, bugün Kahramanmaraş Tavşantepe Kocaeli Ticaret Odası Çadır kentindeyiz. Bayram günü buruk bir bayram yaşıyoruz. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlarımıza can sağlığı diliyorum. Yanımızda Ecir Kapısı Derneği sorumlusu, buranın sorumlusu var.
Buranın sorumlusuyum ben.
Yani depremzedelerimizi de bir nebze yalnız bırakmadılar. Bugün de etkinlik yapıyorlar. Bu konuyla ilgili bir bilgi alalım kendisinden.
Biz bu asrın felaketin olduğu günden beri arama kurtarma ekibimizle beraber bu bölgenin tamamına geldik.
Çalışmaların hakkında.
Bir kısım arama kurtarma ekibimiz diğer illere gitti. Burada da sıcak yemek noktaları açarak hemen ilk müdahale etmeye başladık. Sonra süreçte işte Ramazan geldi. Ramazan'da da burada iftar çadırları açtık. Maraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da, Suriye'de, deprem bölgesinde olduğu tüm yerlerde. Sonrasında tabii çadır kent kurduk. Konteyner kentler kurduk. Bugün de bayram olmasına beraber çocukları biraz mutlu edelim istedik. Böyle bir organizasyon yaptık. Sağ olsun yani emeği geçen herkese de teşekkür ediyoruz burada. Bize destekten esirgemediler. Mutluyuz biz. Çocukların mutluluğu tabii buruk bir bayramdı. Bu buruk bayramı çocuklara biraz daha mutlu bir bayram olsun istedik.
Evet. Ecir Kapısı'nın merkezi neresi efendim?
İstanbul merkezliyiz. Gönüllerin oluşturduğu bir dernek. 2019'da kuruldu. Daha çok yeni bir derneğiz. Ama hani iyi işler yaptığımıza inanıyoruz.
Evet, Allah razı olsun.
Bu işte tecrübe de kazanmış olduk biraz biz de. Allah'ım inşallah bu da böyle felaket kimseye yaşatmasın.
Tamamen yardım derneği değil mi?
Tamamen yardım derneği. Herhangi bir şey yapmıyoruz, bir seçmiyoruz. Sadece mağdur olan herkese biz yardım götürüyoruz. İşte inşallah Maraş'ta da böyle bir yer düşünüyoruz. Burada da bir derneğimizin şubesini açmayı planlıyoruz inşallah. Çünkü buradaki bu felaketten sonra burayı yalnız bırakamazdık.
Evet.
İnşallah burada devam ettirmeyi düşünüyoruz. Yani bir iş yeri depo baktık. Muhtemelen bayram sonunda oraya faaliyete geçireceğiz inşallah. Yardımlarımızı devam ettireceğiz.
Allah razı olsun.
Yani şu anda böyle ama Ramazan sonrası inşallah devam.
Ecir Kapısı'na yardım edenlerle ilgili buradan söylemek istediğiniz.
Biz hepsine teşekkür ediyoruz. Bizden yardımını esirgemediler. Bu deprem sürecinde Türk insanının yapısında olan bir şey vardı. Yurt dışından da çok fazla yardım geldi. İçeriden de çok fazla yardım geldi. Biz de bu yardımları işte en kısa sürede en hızlı şekilde ulaştırdık Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun.
Allah herkese teşekkür ederiz.
Görüyoruz.
Allah yaptıkları yardımdan dolayı onları en güzel şekilde mükafatlandırsın inşallah.
Amin. Geçmişlerine rahmet olsun. Yanımızda bir hocamız daha var. Bir de kucağında depremzede çocuğumuz var. Hocam sizin düşüncelerinizi alalım.
Yani çocukları sevindirebildiysek ne mutlu bize.
Evet.
Yani burada işte böyle bir park kurmaya çalıştık. Görüyorsunuz Curcuna'yı.
Evet. Allah razı olsun.
Beni bırakmıyor sabahtan beri, sarıldı bana. Yani abisine soruyorum, diyorum ki böyle herkes sarılıyor mu? Yok diyor.
Çocuk sevdiği insanla beraberdir derler ya.
Maşallah burada Allah'a hamdolsun güzel bir çalışma oldu. İnsanları, çocukları özellikle burada sevindirmeye çalıştırdık.
Ben güzel bir çalışma olduğuna, emeği geçenlerin hayrını esirgemeyenlere çok teşekkür ediyorum.
Hayır sahip.
Burada bir kardeşimiz var. Bu da bir söylesin bakalım. Ne demek istersin sen de?
Yani bayramda bu platformu yaptığınız için Ecir Kapısı'na teşekkür ederiz. Bayramda bizi sevindirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Şimdi burada inşallah başka çalışmalar da yapmayı planlıyoruz. Ya insanlara yardım elini ulaştırmamız lazım. Hala çok ihtiyaçlar var. İnşallah biz bir yer tutacağız burada. Tuttuk. Anlaşmaları yapmaya çalışıyoruz. Bakalım burada daha devam edeceğiz. Yapılacak daha çok iş var. Adım adım elimizden geldiğince hayır sahiplerinden gelen yardımlarla hepimiz koşturuyoruz, hepimiz uğraşıyoruz. İnşallah devamını da halledebiliriz. Yani kolay bir süreç değil. Çocukları mutlu ettik bugün. Daha da mutlu etmeye çalışırız inşallah.
Allah razı olsun. Evet, Kocaeli Ticaret Odası Tavşantepe Çadır Kentimizin çadır sorumlusu Metehan Kar hocamız var yanımda. İlk günden bu yana buranın kurulmasında başta gece gündüz demeden emeklerini esirgemeyen hocam okul müdürdür kendisi. Ayrıca çadır sorumlusudur. Burayla ilgili yapılan bilgiler alalım bir Metehan hocamızdan. <clears throat> Kısa bir şöyle.
Teşekkür ederim. Öncelikle Müslüman Türk milletinin bayramını kutlarım. Bizler burada depremin sonrasında tüm vatandaşlarımıza, tüm depremzedelerimize yardımcı olmak için elimizden gelen gayreti gece gündüz demeden göstermekteyiz. Tabii bizler çalışırken de bizlere yardımcı olan, bu imkanları sağlayan Kocaeli Ticaret Odası Başkanımız Necmi Bulut'a, Kocaeli Valimiz Settar Yavuz'a, bugün burada bu etkinliğin gerçekleştirmesinde vesile olan Kocaeli Ticaret Odası Başkanımız Necmi Bulut, DAS Başkanımız Selva Eren'e ve iş adamı Sayın Osman İnandıoğlu'na huzurlarınızda ben çok çok teşekkür etmek isterim. Bugünlerimize şükürler olsun. Rabbim daha güzel bayramlara eriştirsin inşallah. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Evet değerli izleyiciler. Ayrıca burada önemli arz etmek istiyorum. Kerem Abbasoğlu Sayın Valimizin burada çok emeği var. Diğer valilerimiz gibi. Kocaeli, tüm Kocaeli yaşatıyor. Onlar da bize bu imkanı veriyor. Biz de bu çadır kenti kurmak için elimizden geldiğince taşın altına koyarak insanlarımızı bir nebze yaralarını sarmak için mücadele ediyoruz. Doğan Haber ve Güven Haber ortak yayınından herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bizi izlemeye devam edin.